Arkadaşlar, tek hesaplaşmada Leon'u kasacağız. Avcılar değil kardeşim, tek hesaplaşma. Ve hemen sizi bekletmeden oyunumuza geçelim. Rico var. Biraz burada bekleyeceğim aga. Rico buraya elbet gelecektir. Dediğim gibi ama gelecek mi? Evet, geldi.
Don't make me get Nita.
Allah hocam, Bibi'nin canı az kalmış. Şunu şöyle öldürsek mi acaba? Az daha ölüyorduk. Beş yükü oldu Rico'nun. Maalesef öldük arkadaşlar. Hemen bir sonraki elimize geçelim. Colt var orada. Ve öldürdük. Şu önümüzü açalım. Abi oyunca böcekleri var ya. Bonnie. Hiç sevmediğim karakterlerden. Öldürdüm. Yakınıma gel de seni bir öldüreyim. Yakınıma gelme benim. Ve hemen klonumu atıp görünmez oldum. Karl'dan ulti doldurmam gerek. Seni öldürmeyeceğim ama ulti dolduracağım. Ölme. Canını doldur biraz.
Untouchable.
Don't make me get Nita. Invisibility.
Kopyamı atardım ama maalesef kendin üstüme geldin. Hemen bir sonraki elimize devam ediyoruz. Hocam Griff var orada.
No way!
Search.
Untouchable.
Şöyle mi yapsam acaba?
Invisibility.
Allah, ben nasıl öğrendi öyle hocam?
Let's settle this beef.
Az daha ölebilirdik yani. Ulti doldurmam gerekir.
Untouchable.
Ulti. Bir ultim yeterli. Ulti doldurmam lazım. Hadi aga. Ulti doldurmam lazım bir tek.
Let's settle this beef.
Hadi aga. Doldu.
Invisibility.
Crow. Çok tehlikeli yakında. Allah hocam ne yaptık? Ve Griff'i de böyle aldık. Ve maalesef ikinci olduk. Görevlere bakalım. Görevimiz de çok var. Ama ben hemen Leon'la devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar Kupa Ligi'nin bitmesine bir gün on sekiz saat kalmış. Ve hemen sizi bekletmeden oyunumuza devam ediyoruz. Pusan yok. Temiz. Hocam şöyle bir klonumu atmak istiyorum. Şu an çıkarsam olmaz. O yüzden şöyle bir taktik yapacağım.
Invisibility.
Don't make me get Nita.
Ayı buraya gelme. Çok güzel.
Invisibility.
Seni öldüreceğim Nita. Hocam sıkıştım.
Don't make me get Nita.
Hocam ya.
We can do this.
iki bin sekiz yüz doksan kupa. Y T A Z Dark. Hemen oyunumuza devam ediyoruz. Hocam bu kez gerçekten de çok sinirlendim. Fang.
Leon in the lead.
Colt. Daryl. Leon'a karşı Leon'a. Ve maalesef yenildik. Eksi üç. Bir el daha atmak istiyorum. Hocam beş yüklü oldum. Kalan savaşçı üç. El Primo burada pusuyorsun. Hiç yakıştıramadım sana. Puh. Şöyle bir taktik yapacağım. Öl. Ve beraber öldük. Olamaz ya. Ve bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.